Ey Türk vatandaşı, elindeki dövizi bozdurma. Ekim ayı 2020 işsizlik verilerini tablo 3 ile birlikte size aktarmaya çalışacağım. Bütün bunları niye konuşuyorum sevgili arkadaşlar? Yani belki bazılarınız işsizlik verilerini merak etmiyor. Dış ticaret açığını merak etmiyor. Üretim miktarını merak etmiyor. Veya kalkınma, büyüme ne demek bunu merak etmiyor ama emin olun ki bunları merak etmezsek o döviz kurları niye iniyor, niye çıkıyor, kim bizi kandırıyor, kim açığa satış yapıyor, kim doları ucuza elimizden kapmak istiyor, almak istiyor sorularının cevabını bulamayız. Dolayısıyla tablo 3'te Ekim ayı rakamlarını söyleyeceğim size sevgili arkadaşlar. Şimdi burada sadece işsizlik verilerini aktarmayacağım size. Büyümenin, kalkınmanın en önemli unsurlarından olan aktif nüfus, iş gücü dediğimiz bir milletin beşeri sermayesini, beşeri kapasitesini ortaya koyan bir rakama işaret etmek istiyorum. Bu ülkenin 63 milyon 39 bin kişisi aktif nüfus. İş gücü dediğimiz kavram bu. 63 milyon 039 bin kişi. Sevgili arkadaşlar dikkat buyurun. Geçen ay 27 milyon 447 bin kişi çalışırken bu ay 27 milyon 066 bin kişi çalışıyormuş. Ne demek? Gördüğünüz üzere 441 bin kişi işini kaybetmiş. Peki lütfen Allah aşkına şu devleti yönetenlere söylüyorum, uzaya gitmeye çalışanları söylüyorum. Bu organizasyonu beceremeyip de uzayda liman kurmaya çalışanlara söylüyorum. Ekim ayında 4 milyon 5 bin kişi işsiz, Kasım ayında da 4 milyon 5 bin kişi işsiz. Arkadaşlar çalışan sayısının 441 bin kişi azaldığını görmüyor muyuz? Peki ne diyorlar buna izah olarak? O 441 bin kişi artık çalışmaktan vazgeçti. Dolayısıyla biz onları işsiz saymıyoruz. Dolayısıyla Ekim'le Kasım arasındaki işsiz sayısını değiştirmedik. Ne yaptık? 4 milyon 5 bin kişi. Kasım'da neymiş? 4 milyon 5 bin kişi. Kasım 2019'da neymiş? 4 milyon 308 bin kişi. Allah aşkına bu rakamlar bile bizim uzaya gitmek gibi bir fikri, zihni zenginliğe sahip olmadığımızı, bu organizasyonu bile yapamayan, bir istatistik bilimini bile altının üstüne getiren bir kurumsal kapasite zaafı içinde uzayda liman kuracaksınız öyle mi? Sevgili arkadaşlar bu rakamlara bak dikkat buyurun. 63 milyonu da unutmayın sakın.
Niye unutmayın diyorum size? İş gücüne katılım oranları dediğimiz 6. tabloyu vereceğim şimdi. 6. tabloyu. O 63 milyonu hiç unutmayın sakın sevgili arkadaşlar. 6. tabloyu verirsen sayın yönetmenim, bu kadar çarpıcı, bu kadar çarpık, dünyanın en kötü rakamlarına, verilerine sahipken bize aşiret muamelesi yaparak uzay oyunlar, uzay yolu filmi gibi uzay oyunlarıyla bize propaganda yapmayın. Allah aşkınıza yapmayın. Önce şu beşeri kapasitemizi artıracak işlerle meşgul olun. Bu tablo ne diyor kıymetli izleyiciler? Bu tablo şunu söylüyor. Az önce söyledim ya, 63 milyon 039 bin aktif nüfusa sahibiz. O 63 milyon 039 bin aktif nüfusa sahip ülkeler ve dünya ortalamalarıyla konuşacağız şimdi. 63 039 çarpı 0,61 dünya ortalaması. Çarparsanız 37 milyon insanın çalışıyor olması gerekir. İş gücüne katılım oranı bu. İş gücüne katılım oranı dünyada bu. Listenin dibine bakın lütfen arkadaşlar. %49,3. Ne dedik? Nüfusumuz 63 milyon 039 bin kişi. Aktif nüfusumuz, çalışabilecek nüfusumuz. Biz demişiz ki bunun ancak %49,3'ü iş gücüne dahil nüfusumuzdur. Öbürleri çalışmak istemiyor, iş gücüne dahil olmak istemiyor. Peki diğer ülkelerde ne olmuş bu nüfusa karşılık? Allah aşkına lütfen bakın, lütfen inceleyin ve uzay programı yapan Türkiye'ye bu tablo yakışıyor mu? Hırvatistan Avrupa Birliği'nin en kötü ülkesi, %65,8. Avrupa Birliği ortalaması %74,6. Almanya ortalaması %81. Bütün dünyanın fakir, zengin bütün ülkelerin katıldığı ortalamada %61,8. Afrika ortalaması bile %63,6. Böyle bir ülkede %49,3 nüfusun ancak, aktif nüfusunun ancak %49,3'ünün iş gücüne dahil olduğunu iddia ediyorsun. Bunun da diyorsun ki %42'si çalışıyor, gerisi de ya işsiz ya da çalışmak istemiyor.
Sevgili arkadaşlar dikkat buyurun. Eğer şu 63 milyon 039 bin kişilik aktif nüfusumuzun en az %65'i, yani Hırvatistan seviyesi, lütfen dikkat, Hırvatistan seviyesi, oraya gelmeden uzay programı açıklıyorsanız bizi kandırıyorsunuz demektir. İdeali ne? Avrupa Birliği ortalaması. Ne demek? %74. O ne demek? 63 milyon kişinin %75'i iş gücüne katıldıysa sen uzay programı da yap, uçak gemisi de yap. Buna niyetlen artık. Ama %49,3'e gel. 63 milyon çalışan nüfusuna karşı 27 milyon çalışanın olsun. Onun %34'ü de kayıt dışı olsun. Geri kalan çalışanların %59'u da asgari ücretli olsun. Yani 2825 liraya talim etsin ve sen uzay programı yapacaksın, öyle mi? Bir taraftan ayçiçeği ithalatı için ihale açacaksın. Bir taraftan nohutu, arpayı, mısırı, buğdayı, bunların hepsini ithal edeceksin. 18 yılda 235 milyar dolarlık tarım ürünü ithal edeceksin. Ve 16 milyar dolar sıcak para gelsin diye tefecilere, Londra tefecilerine, faiz lobisi dediğiniz yerlere, odaklara 16 milyar dolar sıcak para getirsinler diye yalvar yakar faizleri %17'ye çıkaracaksınız. Ve şimdi yeni para gelmesi için de 16'nın dışında yeni sıcak para gelmesi için de ne yapıp edelim de bu kuru biraz daha düşürelim ki Türk vatandaşlarının elindeki ve bankalardaki doların çözülmesine yol açalım ki bize 16 milyar dolar sıcak para getirenler çıkmak istediklerinde daha ucuz bir kurdan çıkabilsinler, onları rahatlatalım diye onların manipülasyonlarına alet olacak işler yapıyoruz. Ey Türk vatandaşı, elindeki dövizi bozdurma. Bozdurursan yabancılara bizi yem yapacaklar. Bozdurursan, bak burada kimse böyle bunun böyle vatana kastettiğimizi, ekonomik istikrarın aleyhinde konuştuğumuz gibi iddialarda bulunmasın. O 236 milyar dolar yerlilerin, vatandaşların elinde bulunan o paralar çözülürse, kurlar daha aşağı giderse ithalatımız patlayacak, ihracatçımız batacak, imalat sanayimiz batacak. Sadece yabancıların yurt dışına ucuz kurdan çıkmasını yardımcı olmuş olacağız. Kıymetli arkadaşlar, şimdi Naci Ağbal'a geleceğim. Naci Ağbal'a. Naci, bu şu iş gücün verilerini bitireyim de ondan sonra tabii ki.
Sevgili arkadaşlar, 5. tabloyu da alırsam sayın yönetmenim, 5. tabloyu da alırsam iş gücü meselesini bir bitirelim. Ondan sonra <coughs> hem Merkez Bankası'nın yeni politikalarına politikacı gibi. Politikacı oldu artık. Naci Ağbal dün politikacı oldu. Teknisyenliği, teknokratlığı bıraktı, politika yapıyor artık. 5. tablo lütfen sayın yönetmenim. Şimdi az önce dünyadaki iş gücüne katılım oranlarını size resmi verilerle verdim. Türkiye'nin de %49,3 olduğunu söyledim. Kıymetli arkadaşlar, işsiz sayımız 4 milyon 5 bin kişi değil. İş gücüne katılım oranını dünya ortalamasını esas alırsak 11 milyon 200 bin kişi. Avrupa Birliği ortalamasını esas alırsak işsiz sayımız 19 milyon 373 bin kişi. 2017'deki Türkiye'nin iş gücüne katılma oranını esas alırsak, bak 2017 Türkiye %43,9'a 49,3'e daha düşmemiş. O tarihte bile 8 milyon 796 bin o kritere göre işsizimiz var demektir. Şimdi size TÜİK'ten bazı rakamları da vereceğim. Ne kadar bir vahim tabloyla ve bunu bize açıklamak zorunda olanların bu işleri bırakmışlar, uzay sanayiyle uğraşıyorlar. Ay'a istasyon kuracağız, liman inşa edeceğiz. O beşli müteahhit grubumuzda da herhalde ihaleleri paylaştıracağız demektir. Kıymetli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçtiğimiz yılın 2018 yılının Temmuz ayının işsizlik verilerini sizinle paylaşıyorum. TÜİK'in rakamları. İstihdamımız 29 milyon 265 binmiş. Bugün ne? 27 milyon 66 bin. Aradan geçmiş 2,5 yıl. 2 milyon 200 bin insan işini kaybetmiş. Cumhurbaşkanı'nın hükümet sistemine geçtikten sonra nüfus artışını saymıyorum. İş gücüne yeni katılan insanları saymıyorum. Sanki nüfus değişmemiş gibi 2 yılın rakamını veriyorum. 29 milyon 265 bin kişi 2018 yılının Temmuz ayında çalışırken 2020'nin Kasım ayında 27 milyona düşmüşse, 2 milyon 200 bin kişi işini kaybetmişse, bunu izah etmek yerinde olan siyasilerin, hükümetin, devletin, kamunun adına ne derseniz deyin, bunu izah etmek ve bunun hesabını vermek zorunda olan bir hükümet uzay programı açıklayamaz. Uzayda limanlar yapmayı, aya keşfe gitmeyi hedef olarak bu milletin önüne koyamaz.
Aradan geçmiş 2,5 yıl, nüfusumuzun artmasına rağmen 2 milyon 200 bin kişi işini kaybetmiş. Biliyorsunuz geçen sefer söyledim. Bu 27 milyonun içinde %33 kayıt dışı var. Bu 27 milyonun içinde 3 milyon 900 bin kişi de kısa çalışma ödeneği ve ücretsiz izin ödeneğiyle evinde oturmasına rağmen bu rakamın içinde. Ve bugün Sayın Cumhurbaşkanı yine açıklıyor. Ben sanki pazartesi günü dünya istatistiklerini size vermemişim gibi. 51 milyar TL sosyal kalkanla, sosyal koruma kalkanıyla vatandaşımıza yardım ettik diyor. Korona krizinde milli gelirimizin %1,1'i olduğunu, bunun da işsizlik sigortası fonunun kaynaklarından kullanıldığını tekrar ediyoruz, tekrar ediyoruz. Hafızayı beşer nisyan ile malulse Sayın Cumhurbaşkanı bunu her gün hatırlatacağız. Bütün dünya ülkeleri %3,5'tan daha az veren yokken vatandaşını korumak için siz hala bugün grup toplantınızda 51 milyar TL vatandaşımıza yardım yaptık diyerek övündünüz. Ve bunun 43 milyar TL'sinin de işsizlik sigortası fonu kaynaklarından olduğunu Sağır Sultan bile biliyor. Böyle bir Türkiye uzay programı açıkladı bugün. Uzaya gitme hedeflerini açıkladı. 10 yıllık plan koydu. 2023'te Ay'a gideceğiz dediler. Allah aşkına lütfen ne olursunuz bizim aklımızla alay etmeyin. Milleti de gerçeklikten koparmaya uğraşmayın.